Selamünaleyküm Mahmut Efendi.
Aleykümselam. Apartmanımda oturmayıp da en iyi bahşiş müşterim olan Emir Efendi.
Eyvallah eyvallah Mahmut Efendi. Ben de onu konuşacaktım seninle. Ben de mi artık burada otursam?
Otur.
Yani hem iş yerim burada hem evim uzakta. Gel git zor oluyor be. Senin şu daire boşmuş. Onu ben alayım.
Seni severim yeğenim. O daire işini satmayı bir düşünebilirim. Ama sana pahalıya patlar, haberin olsun.
Mahmut Efendi sen bir düşün onu. Eğer satmaya karar verirsen evi bizim Cengiz'e ver. Ben ondan alayım. 3-5 komisyon kalsın çocuğa. Garibanın yüzünü güldürelim.
Zaten o serseri arkadaşıyla dairenin peşinde koşup duruyorlar ne yapacaklarsa. Neyse ben bir düşünüp karar vereyim satmaya. O konuyu çözeriz, kolay o.
Tamam. Haydi selametle.
Ulan serseri, şeytan gibisin. Demek Emir abiyi kafalayıp dayıdan o evi alacaksınız. Ben de komşu kızıysam bu oyunu bozarım.